Arkadaşlar bugün
Videoyu geç başlattım biraz önce. Benim telefonumla vlog çekiyorum.
bugün Yıldız Teknik hazırlıktaki son günümüz.
Yok ben içeceğim. Maalesef. Hayır, speaking içinde geleceğiz.
Speaking için geleceğiz ama o sayılmaz yani bugün
Evet. Sayılmaz o.
olsun. Bugün hazırlıkta son gündü. Ay sik-
Ama o sırada ben giriyorum.
Onu aslında koşarak
Önden önden. Ha, Şimdi bırak kendini.
Hayır yanlış abi.
Biraz daha iyi.
Doğru.
Kollarını aç.
Evet arkadan yapacağım.
Hayır böyle yapması gerekiyor. Arkadan yapması gerekiyor. Hayır. Olmuyor.
Ama elini uzatması gerekiyor.
Elim Ben şimdi elimi de yukarı uzatacağım. Şöyle.
Hayır o kadar değil ya.
Böyle squat pozisyonu duruyor. Nasıl duracak?
Onun o şimdi o şeyi sallamaya başladı. O videoyu açsanıza.
Böyle duruyor aşkım.
Benim bir, bir şey yapmama gerek var mı?
Öne doğru sen nişan al.
Bak öne dengen yok.
Elimi böyle koyayım mı?
Onu bırak kanka. Onu al- yanına koy böyle Spiderman ama Superman gibi ol.
Böyle yani. Evet ama.
Hadi.
Hadi amına koy. Boşuna yogacı demiyor. Yogini demiyoruz sana.
Biraz daha yesene Tolga boyun uzun. Hayır hayır öyle değil. Kalçanı dışarı vererek biraz daha iyi. Şöyle.
Gel ben öyle yapayım.
Nice.
Yes. Evet işte bu. İşte
Evet.
Evet arkadaşlar bugün okulda tuhaf hareketler deniyorlar.
Bunu mu?
Evet.
Hayır önden sokacaksın.
Buradan mı?
Evet.
Hayır öyle değil.
Öyle öyle öyle.
Öyle değil mi Ezgi?
Öyle.
Öyle öyle.
Öyle.
Önden
şey, Suna da öyle yaptı.
Hayır Suna bunu yaptı.
Ama işte ayak görüntüsü olmaması lazım.
Buradan mı?
Evet.
Neyse dene öyle.
Aşkım öyle yapamazsın yere.
Yapamazsın Tolga.
Ya mantıken öne doğru düşeceksin.
Fizik kurallarına aykırı.
Bunu yapamazsın Tolga.
Ortadan sok.
Öyle yapıyor.
Buradan
Videoda da böyle.
Ya biriniz gerçeğini açabilir
Diğer ayağınla oradan.
Sen dur ben de
Reddediyorlar
Sağ ayağınla önden.
Sefer ben seni taşıyamam.
Boş ver.
Boş ver.
Ya sen çek ben yapayım Caner çek.
Tamam,
Ben geleceğim dur abla.
Kam- kameraman Caner Erenlere geçti.
Gel ya.
Şimdi iş bitiricilikle bitecek olan o kısım.
Ama bir gerçeğini bir keşke açsaydın.
Evet açalım bence.
Yaptılar biraz önce gerçeğini.
Aç biraz Tolga.
İmkansız o ayağını oradan.
Bence de.
Dışarıdan doluyorlar.
Evet.
Evet böyle.
Hayır. Bu, ha, yanlış.
Ne yanlış?
Caner gel ben yapayım.
Bana.
Evet.
Bir şey söyleyeyim sen bana yapabilirsin bir noktada.
Deneyelim ama ben hareketi tam olarak bilmiyorum.
Sonra sen dur, ben sana
Ben de çok basit görünüyor.
Bak çok
Tamam gel yapalım Caner.
Kollarını aç dengeni sağla.
Çok basit görünüyordu.
Basit gözüküyor ama
Sen dur ben yapacağım.
Sen dur ben yapayım.
Caner dursun sefer yapsın.
Ben niye burada ben Sunay'ı bile taşıyamadım az önce.
Ben sana yapayım.
Tamam.
Olmadığını iddia edebilirsin.
Abi şey en güzel bu oldu.
Bir daha yap bakayım. Durun.
Berra'nın göte bakın. Biraz daha yan dön aşağı.
Caner'e doğru mu?
Biraz daha arkanı oraya vermeye çalış.
Hayır, Bir.
Sen bakma.
Çabuk. İki. Üç.
Berra'nın götü gördünüz mü?
Taşıyamaz seni Caner.
Duruyorum.
Müzik yok bu videoda.
Boş ver arkaya koyacaksın.
Arkadaşlar bugün hazırlıkta son günümüz. Yani aslında son günümüz değil. Son bir sınav için, hazırlık atma sınavı için tekrardan geleceğiz ama yani böyle okul olan, ders olan ya da sınav olan son günümüz. Bugün son finale girdik ve bundan sonra bir tek konuşma sınavı ve asıl hazırlık atlama sınavı için gireceğiz. Onun için böyle biraz bize anı kalması açısından böyle çok olay akışı olmadan kısa kısa görüntülerle bir vlog çıkarmaya çalışacağım. Böyle son güne ait bir anı olması açısından. O yüzden bugün birlikteyiz. Umarım eğlenirsiniz. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Sıfır planla şu an başlatıyorum bunu. Öyle.
Berraları da çağırsanıza.
Berralar. Nasıl geçeceğiz?
Dur ya çekil çekil. Bacağımı aç. Bu ne abla? Evet arkadaşlar. Başka ne yapayım? Keşke parayla atabilsem dedim.
Hadi at.
Atamıyorum.
Deneyebilirsin bence.
Yapamam.
Sert böyle koşarak atlaman gerek o iş için.
Zor bayağı. Sen yapabiliyor musun?
Ben mi? Ben yok.
Ya.
Ben yok.
Berda kesin yapar.
Yok herhalde ben de
Sen yaparsın aslında.
Deneyelim mi?
Lütfen.
Ama üstündeki...
Spor yapmak.
Hiçbir şey olmaz.
Hadi deneyelim.
Ne deneyeceğim?
Parende. Nasıl atacağım?
Sen parende atabilirsin kesin.
Bilen var mı?
Ben taktiğini bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben hayatta yapamam ya. Yok yok yapamam.
Yaparsın ben.
Yan mı yapacağım?
Eskiden yapıyordum ama şu an yapamam.
At.
Yok yok yapamayacağım. Eminim. Şey şunu yapıyorum.
Hadi amuda kalktınız.
Headshot yiyordu. Harbi headshot yiyordu. Sen mi? Evet. Yok canım.
Takla mı attın?
Sen de at.
Atmayı bilmiyorum ben atamam takla.
Takla atamıyor musun?
Şey normal Tolga, Tolga dedim.
Sen at.
Hop takla.
Bakın bunu koş. Tolga bak yeni hareket. Oha! Çok
Sakatlanmaya ramakka.
Çok acıdı.
Hareket deyip benimkinin aynı.
Rating için bu kadar uğraşmana gerek yok.
Bize para da vermiyor bu. Sadece şımartıyor.
Gerçekler videonun adı gerçekler.
Tamamlıyoruz
Bir yere gidecekti falan da.
Nice.
Ona bir şey demez de.
Thank you.
Rica ederim.
Geldik orada bahçeye.
Daddy. Caner, dedi neydi? Issues muydu?
That issues.
Larından bahsetmek ister misin?
Öyle bir şeyim yok. Ee, çok sağlıklı biriyim.
Hadi tişörtünü çıkar.
Şu an şöyle çekiyorum.
Çekiyor. Seni mi çekiyor?
Dur bu da yıldız kim şeyi.
Ay şaka gibisin yaptılar.
Arkadaşlar
Atacağım
Yıldız Teknik yürüyüp yanımıza geldi.
Kim teki daha güzel göster.
Peçeteniz var mı?
Berda tweet için fotoğraf çekiyor.
Gerçekten yeter artık.
O sırada post çıkar.
Peçeteniz var mı?
Yok. Kartımı kaybettim ya.
Evet kazanmış olacağım orada da.
ya bir şey
Hayır bir şey diyeceğim. Çok kendini korudu.
Strese girdi titredi.
Bacağıma bakmayın lütfen.
Ya hadi Caner.
Doktor kim?
Hadi Caner.
Bir şey söyleyecek var mı?
Ben Caner'e oy veriyorum.
Kime oy veriyoruz? Ben de Caner'e.
Caner'e oy verenler.
Oyun bitti mi?
Caner öldü. Oyun bitemez zaten.
Tamam. Soytarı değilmiş.
Ha, soytarı değildi.
Keşke olsaydı.
Eğer soytarı olsaydı çok iyi oynamış olurdu.
Caner neydin?
Söyleyemez.
Söylemiyor aynen.
O kadar vampirdin ki.
Bacağımı görüyor musun?
Bir şey diyeceğim doğru yaptıysak sadece bir vampir kaldı.
Hadi uyuyun hadi uyuyun.
Hadi.
Arkadaşlar e, uzun soluklu bir vampir köylünün ardından şu anda
Rezalet. Rezalet.
şu anda foruma yürüyoruz. Böyle bizim her buluşmanın foruma evrilmesi beni çok yormaya başladı.
Ama yapacak başka hiçbir şey yok.
Çünkü okulumuz Esenler'de.
Gerçekten yani. Ve yeni kapıya asla gidemeyiz yani.
Esenler demez. Yani ne alakası?
Ne burası Beşiktaş mı?
Evet. Belki biz Beşiktaş kampüsünde okuyoruz sanıyorlardı. Sen neden
Benim o sırada bir saat
O esnada orta bina selam veriyor arkadan.
Orta bina. <laughs> Orta bina ne?
Ne? Taş bina.
Orta bahçeyle taş bina.
Hemen bir anı anlatmak isterim. Okulun ilk günü taş binanın önündeydik. Bir çocuk geldi dedi ki taş bina nerede biliyor musunuz dedi. Ben de taş bina ne dedim. Bu da benim en yıldızlı özelliğim. Bu kadar.
Ay neyse ki bu kadar rezil olmadım. Bak ne zaman rezil oldum biliyor musun? Şurada yarım bir saat önce <laughs> sen de koşarken saçma sapan bir şekilde okulun ortasında bağırarak
Arkadaşlar Caner sanırım videosunu çekti. Biz koşturduk birbirimize.
çekti mi? Şuraya- Şuraya koyuyoruz.
Evet koyacağım buraya göreceksiniz. Korkunç bir şekilde koştuk. Orta bahçede.
Yaptınız
Salak Berda 10 metre için birbirine biniyor.
Nasıl kaldın diyor. Geliyor musun solda?
Nasıl geleyim ben sana tutunamam ki.
Berra çok korkunç. Berra çarparsın.
Sana niye böyle yapıyorsun?
Şov yapacağım.
Ön frene bas, ön frene.
Ay anksiyetem tetiklendi. Bak ay çok kötü.
Özene bak.
Berra ben de çekmek istiyorum. Deli ya. Çek. Heh, çekiyorum. Düşer belki.
Görünmedin hayat.
Hadi gidiyorum. Çek oldu gidiyorum aşağı kadar.
Ne?
Arkadaşlar biz az önce 12'li donut yiyip şimdi İskender yemeye geldik.
E zaten
Çünkü bu tayfa biraz obur çıktı. Şu tayfa.
Ve biraz zengin. Tekrar söyleyeceğim.
Faturaları kredi kartı borcumuzun ortama girişi.
Ve biraz ve biraz zengin. evet bu arada 30 liram kaldı.
Nasılsın?
Hazırım. 3 donut bir de üstüne İskender yeme.
Sen nasılsın?
Hazırım.
Bu da 2 donut üstüne İskender.
Nasılsın? Hazırım bir cevap veriliyor mu genel?
Ya ama hazır mısın demediler.
Nasılsın?
Kötüyüm. Çünkü bugün hazırlığın son günüydü.
Neye?
Ben hazırlığı çok sevdim. Çok güzeldi. Lise bitmiş gibi. Bir noktada lise bitti zaten. Öyle. Üzgünüm. Bu ekip küsecek bir daha bırakacağım.
Haftayı bekliyoruz.
Hangi üzülebilirsiniz siz de.
Yorumlarda üzgün suratlarınızı bekliyorum. Çünkü haftaya bir daha görüşmeyeceğiz hiçbiriniz. İletişimi keseceğiz.
Speaking, speaking Verda.
Mutlu olabilirsiniz. Bu grup ayrılıyor.
Aynen.
Kimse kimse iş şımartamayacak artık.
Az daha da çok itici.
Açım.
Sen
Öyle şimdi yemek bekliyoruz. Söyle.
sen kendini koyarken hiç gerilmiyorsun ama pardon hiç, sen kendini koyarken geliyorsun ama bizi koyarken hiç gerilmiyorsun.
Evet.
Gerilmiyorum.
Şak şak diye hepsini koyuyorsun.
Evet arkadaşlar, e, biz yine Forum Starbucks'a duruyoruz ve Lime Bu, bu yaz içtiğimiz en iyi cool lime bu arada.
Sen gitme.
Doğru.
Çok iyi. Yani gelin ve bunu için <laughs> sanki.
Forum Forum metro çıkışı Starbucks'ta olağanüstü.
Başka yerlerde yok.
Şu anda kaçta kaçta?
Beleş olduğu için bu kadar zevk alıyor olabilir misin?
O da olabilir. O da olabilir. Ama yine de güzel.
Beş.
Güzel doğru.
Gerçekten güzel.
Bu kadar.
Arkadaşlar kendime bakabilir miyim be?
Aramıza şehirler, ülkeler, insanlar girecek. Ve uzaklaşacağız.
Arkadaşlar e, yeni üniversite hayatınızda hepinize başarılar diliyorum.
Yeni üniversite.
Yeni yani ben siz işte.
Ya öyle demeyin.
Ben
Aa.
Ayrılmayacağız ki.
şu an ben de bir üzüldüm.
Buluşuruz yine.
Ee, umarım karşınıza hepinizin karşısına iyi insanlar çıkar. Allah yolunuzdan şaşırtmasın. <laughs> Sizi pezevenklerin elinden kurtarmak istemiyorum.
Şey, biz ayrılmıyoruz.
Yani biz aynı fakültedeyiz.
Aynı bölüm.
Ama umarım karşınıza hep çok iyi insanlar çıkar.
Hazırlık da bitti. Her güzel şeyin bir sonu varmış.
Artık ders çalışmak zorundayız.
Ama üç aylık bir tatilimiz var öncesinde.
Öncesinde bir İYS var.
Neyse geçersek tabii bak.
Ah İYS var. Başka?
Çok güzel bir seneydi. Akademik olarak hayatımın en boş ama sosyal olarak hayatımın en güzel ve en dolu senesi. Bir sürü güzel insanla tanıştım. Hepsiyle çok güzel vakit geçirdim.
Arkadaşlar hepinize
Niye bölüyorsun?
Evet niye bölüyorsun? Yine fikir ya.
hepiniz Hayır hayır. Gerçekten hazırlık okuyun. Yani yıl mıl kaybetmiyorsunuz.
evet.
Bir şey olmuyor. Hazırlık bu hayatta yaşayabileceğiniz en
Hatta yıl kızım.
Ama arada ders çalışın.
güzel senelerden birisi. Çalışmadan da
Bugün midterm'e girdim.
Asla ders çalışmayacaksınız. Bunu biliyoruz. Kendimizi asla kandırmayalım. Ama gerçekten çok güzel bir seneydi. Aşırı dolu doluydu. İstediğimiz her şeyi yaptık. Ve o yüzden çok şanslı hissediyoruz hepimiz. Çok duygulandım ya.
Ağla bakayım.
Bir kamera.
Ver ben de seni çekeyim.
Sefercan söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar hazırlık üniversitenin en güzel yılıdır.
Aynen o buzdaki kız.
Ama
Bu kadar bağırma herkes bizi dinliyor.
İngilizce biliyorsanız hazırlığa kalın.
Evet tiyatroda hocam. Bilmeden nasıl geçsinler?
Benim gibi
Tiyatro ve oryantalistler.
geçerler bir şekilde. Geçsinler.
Date'ler şimdi.
Arkadaşlarımı çok özleyeceğim.
Sen date. Karşısındaki kız mı? Kız değil mi?
Tabii ki görüşeceğiz.
Date'deler o.
Değil mi sen? Videoyu izlerdi
Ağlayacağım.
Hoşçakalın.
Gerçek söyledik. Bana şey
Aralıksın.
Evet, hayır.
Aralık değil. Ocaksın. Ne kaç Ocak? 25.
Kaç lazım? Hayır.
Afiyet olsun.
13. 14. Kaç?
Yedi.
7. A- Asla unutmayacağım annemin 7 Haziran kızı. Sen.
Pazartesi günü ayın kaçı?
Benim de 7 Ocak doğum günüm.
13. Ya kanka gerginlik
13 mü? Uğursuz sayı. Felsefe 13.
Bir de 13. Cuma'da doğdum ben. Cuma günü doğmuşum. Cuma günü 13. 13. Cuma'da doğmuş. Ablam karnesini almış okuldan yaz tatili. Ve hediye bu ben.
13. Cuma 13 Haziran'a mı denk gelmiş?
Evet.
Süper.
Hayır canım. Cuma, 13 Cuma. 13. Cuma diye bir şey yok. Ben uydurdum onu anlatırken.
13. haftanın cuması olabilir mi? Olamaz aslında.
Ama uğursuz yani.
Cuma niye uğursuz ya? Bizim dinde uğurlu bayağı.
Evet ama 13 Cuma muhabbeti var ya. 13 Haziran'dayım ya ben.
Aa. Uğursuz mu oluyor 13 olunca?
Uğursuz oluyor. Ama kolpa yani. Tamamen is İslamofobik bunlar.
Black Friday
Tamamen İslamofobiya yani.
Black Friday her sene benim doğum günü haftama denk geliyor. Kasım'ın son haftası çünkü.
Cuma benim de geliyor.
Evet, bir dönemin artık sonuna geldik. Bir senenin sonuna geldik aslında. Hazırlığı nasıl geçti? Yani olabildiğince dolu dolu yaşamaya çalıştığımız bir sene oldu hepimiz açısından. Böyle yılın başında hiçbirimizi tanımıyorduk zaten. Senenin başında hiç video atmıyordum. Bunun birçok sebebi buydu. Burada arkadaş ortamı oluşturmak, çeşitli çeşitli etkinliklere katılmak falan. Benim belki de bir dönemimi aldı ama mutluyum. Bir senem çok güzel geçti. Akademik olarak pek bir şey yapamasak da Sunan'ın da dediği gibi sosyal olarak çok başarılı bir sene geçirdik. Özleyeceğim. Yani geriye baktığımda çok iyi anılar biriktirdiğimiz bir sene oldu. Her şeyi denemeye çalıştığımız bir sene oldu. O yüzden çok mutluyum. Böyle geriye dönüp pişmanlık yaşadığım hiçbir şey yok henüz. Bakalım ESA'yı da geçebilirsek hiçbir şekilde pişmanım olmayacak diye düşünüyorum. Bu şekilde video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.